Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda 2021 model yılı fiyatları açıklanan i20. i20'de maalesef bir fiyat balonuyla hala karşımızda. Kurun benzer dönemi Ağustos 2020'ye geri döndüğümüzde Style donanımlı araç otomatik şanzımanıyla beraber 155 bin liralık fiyata sahipken şu an 2021 Style otomatik modeli 192.500 liraya satılıyor. Aradaki fiyat farkı oldukça ciddi. Kasa yenilenmiş olsa da eski kasa ile yeni kasa arasında kalite anlamında çok fazla uçurum yok. Multimedya anlamında geçmiş dönemdeki Style modellerinde de multimedyalar vardı. Haliyle bu fiyatın farkını açıklayacak hiçbir şey yok. Kaldı ki i20'nin ilk lansman döneminde bunun altını çizmiştik. Avrupa'da, Almanya pazarında birebir aynı fiyata çıktı. Bizde ise hemen üstüne eklenerek fiyatıyla gelmişti. Eski i20'den çok daha pahalı bir fiyata yeni i20 karşımıza çıktı. Bir balon noktasında burada olduğunu hepiniz gördünüz. i20 yerli üretim bir ürün. Bunun da altını çizmemiz lazım. 160-165 bin lira seviyesinde satılması gereken şu anda incelediğimiz Style otomatik şanzımanın 192.500 liralık kampanya nakit indirimli satış fiyatı makulden çok çok uzakta. Rekabet noktasına baktığımızda geçmiş dönemde özellikle Clio ile benzer fiyatlara satılırdı. Şu an Clio'dan çok daha pahalı seviyede. Yine geçmiş dönemi size anlatayım. 2017 idi sanırım. 2017 Aralık olması lazım. Ben o dönem otomatik vitesli bir araç bakıyordum ve i20 aldım. Kanalda da geçmiş dönemde görebilirsiniz. i20'nin cam paketi otomatik şanzımanı o dönem 66 bin liraya aldım. Rakibi olan Polo'nun 1.0 DSG modeli Highline'la 89 bin liraydı. Yani i20 bir fiyat avantajı sunardı. Şimdi baktığımızda neredeyse Polo ile aynı fiyata satılan bir i20 görüyoruz. Yerli üretim, atmosferik motor ucuz, tam otomatik şanzıman, bunlar uygun fiyatın bir araya getirilmesi gereken bir formül olarak karşımıza çıkıyor. Açıkçası ben atmosferik motor ve tam otomatik şanzımanı seven taraftayım ama i20'nin fiyatı o kadar yüksek ki açıkçası hiçbir zaman listeme girmeyecek bir ürün olarak karşımda. i20 ve fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu fiyat seviyesi nasıl? Olması gereken fiyatlar ne olmalıydı? Bu fiyat seviyesiyle i20'yi alır mıydınız, aldırır mıydınız? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.